Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Yaratan Rabbinin ismiyle oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku, çünkü Rabbin en büyük kerem sahibidir. O kalemle öğretendir. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Hayır, şüphesiz insan kendisini ihtiyaçtan kurtulmuş görmesinden dolayı gerçekten isyan ederek haddini aşar. Muhakkak ki dönüş Rabbinedir. Bir kulu peygamberi namaz kılarken men edeni gördün mü? Gördün mü? Ya o bir kul hidayet üzere ise veya günahlardan sakınmayı, takvayı emrediyorsa, gördün mü? Ya bu men eden hakkı yalanladı ve ondan yüz çevirdiyse, bilmedi mi ki gerçekten Allah onun yaptıklarını ve her şeyi görür. Hayır, celalin hakkı için eğer bundan vazgeçmezse elbette o perçeminden tutup onu cehenneme sürükleriz. O yalancı, günahkar perçemden o zaman çağırsın bakalım meclisini. Artık kendisini cehenneme atmak üzere zebanileri çağıracağız. Hayır, ona itaat etme. Böylece secde ve namazına devam et ve Rabbine yaklaş.